Seza Çimento Elazığ Spor Kulübü Sportif Direktör Mehmet Deliorman'la yolların ayrıldığını duyurdu. Ayrılığı düzenlenen basın toplantısında futbol şube sorumlusu Profesör Doktor Eyüp Yıldırım duyurdu.
Almış olduğumuz bazı kararlar var tabii bununla ilgili. Şunu da söylemeden önce kulübümüzün sportif direktörü Mehmet DELİORMAN. Bugün bakıyorsun bütün eleştirilerin odağına konulmuş bir kişi. Ama bu insan 3 yıldır sadece prim karşılığı bu kulübe hizmet ediyor ya. Şampiyonluklarda, geçen seneki playoff maçlarında hakikaten çok ciddi katkıları oldu. Ha, bu sezonki şey içerisinde baktığın zaman evet problemler var mı? Var. Biz de pazartesi günü bir yönetim kurulu toplantısı yaptık. Ve bundan sonraki süre zarfı içerisinde sportif direktörlük noktasında kulübümüzde artık Mehmet Deliorman'la çalışmayacağız. Ve bunu da bu süre zarfı içerisinde kulüp içerisinde sportif direktörlük departmanı mı dersiniz, kısmı mı dersiniz, bölümü mü dersiniz? Yani bir sportif direktörle çalışmak istemiyoruz. Tüm çalışmalarımız artık bizlerin yönetim kurulu üzerinden yapılması devam edecek. Buradan da Mehmet Deliorman'a bize vermiş olduğu katkılardan dolayı, vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah yolunu da açık etsin.